Herkese merhaba sevgili gençler. Ben fizik öğretmeni Engin Karapaça. Fizik Akademi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde atışlar, hava direnci ve limit hız kavramlarını öğreneceğiz. Sevgili gençler, anlattığım ifadelere, kavramlara dikkat ederseniz bu konunun bu bölümünü sevgili gençler tereyağından kıl çeker gibi halledeceğiz. Hiç merak etmeyin, çok zor bir konu değil. Şimdi sevgili gençler bakın. Hava ortamında, yani bu şimdi hava ortamı hani hava olmak zorunda değil. Akışkan bir ortam düşünün. Mesela bu su için de geçerli olabilir. Yani akışkan içerisinde hareket etmeye çalıştığımız zaman hareketimizi aslında ters yönde bize bir kuvvet etki eder. Şimdi normalde günlük hayatta biz atıyorum bir yerden başka bir yere doğru böyle bir koştuğumuzu düşünelim. Tabii ki de bu rüzgarın bize, yani koşarken hareketimize ters yönde yüzümüze bir rüzgarın çarptığını hissederiz. Yani bu rüzgar da aslında havanın bize uygulamış olduğu direnç kuvvetinin bir göstergesi. Şimdi arkadaşlar biz aynı şekilde mesela hani denize girmişsinizdir ya da havuza girmişsinizdir. Yürümek isterseniz ya da denizde ya da havuzda hareket etmek isterseniz arkadaşlar, su içerisinde kalan uzuvlarınız hareket ettiğinde gerçekten hareket etmesi, ilerlemesi hava ortamına göre çok daha zordur. Ya bunun sebebi aslında su da bir akışkandır ve ortam yoğunluğu çok daha fazladır hava ortamına göre. Bundan dolayı su ortamında bize daha büyük bir hava direnç düzeltiyorum, bir direnç kuvveti etki eder. Su hava değil değil mi sonuçta? Bir direnç kuvveti etki eder arkadaşlar. Yani işte burada hava da sonuç olarak bir akışkandır. Moleküllerinin yoğunluğuna bağlı olarak havada demek ki hareket eden cisimlere bir direnç kuvveti uygulayacak arkadaşlar. Böyle söyleyebiliriz. Havanın cisimlere uyguladığı bu direnç kuvveti cismin hareketine zıt yönde oluyor sevgili arkadaşlar. Yani bunu sürtünme kuvvetine benzetebiliriz. Sürtünme kuvveti de genelde cismin hareketine zıt yöndeydi sevgili arkadaşlar. Şimdi sevgili dostlar, hava direnci mesela şöyle düşünelim, bir cismi hava ortamında aşağıya doğru fırlattık. Cismin hız vektörü aşağıya doğru. Tabii ki de ağırlık vektörümüz de yine aşağıya doğru. Burada hava direnci harekete ters yönde olacağı için hız vektörüne ters yönde olacak şekilde cismi etki eden hava direncini göstermeliyim. Cismi etki eden hava direnci K çarpı A çarpı V'nin karesiyle bulunur. Sevgili arkadaşlar, burada K dediğimiz ifade ortama bağlı, cismin şekline bağlı olarak değişen bir katsayıdır. Direnç katsayısı diyebiliriz ya da sürtünme katsayısı diye de geçiyor bazen. Böyle de söyleyen oluyor, öyle söyleyelim. A dediğimiz ifade ise harekete dik doğrultudaki en büyük kesit alanıdır. Mesela burada cisim aşağı doğru hareket ederken harekete dik doğrultudaki en büyük kesit alanı şu taradığım bölgedir arkadaşlar. Mesela ne diyelim buranın alanına? A diyelim. V dediğimiz ifade ise cismin sahip olduğu hızdır sevgili arkadaşlar.
Gençler burada limit hız dediğimiz bir kavram var. Peki limit hız dediğimiz kavram ne? Arkadaşlar şöyle düşünelim. Bu cisim şimdi belli bir yükseklikten aşağı doğru fırlattık ya da attık ya da serbest bıraktık. Fark etmiyor. Bu cismin için eğer Newton'un hareket kanunlarından F net eşittir m çarpı A'yı yazarsak arkadaşlar bu cisme aşağıya doğru ağırlık kuvveti etki ediyor. Yani mg. Hareketine ters yönde ise hava direnç kuvveti etki ediyor. Yani K kare. Şimdi gençler bu da cismin kütlesiyle ivmesinin çarpımına eşit. Arkadaşlar bakın burada cismin ağırlığı hareket süresince hep sabit. Yani ağırlık kuvveti sabit. Ancak K ve A'yı da sabit alıyoruz. Burada cisim aşağı doğru hareket ettikçe cismin hız vektörü artar. Arkadaşlar cismin hız vektörü arttığı için aslında havanın cisme uyguladığı direnç kuvvetinin büyüklüğü artıyor. Buna bağlı olarak cismi etki eden net kuvvetin büyüklüğü azalıyor. Şimdi cismin kütlesi sabit. Net kuvvet azalıyorsa o zaman cisim aşağı doğru indikçe cismin ivmesinin büyüklüğünün de azalması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey oluyor. Yani burada cismin hızı öyle bir değere ulaşıyor ki cismi etki eden ağırlık kuvvetiyle K karenin büyüklüğü birbirine eşit oluyor. O zaman mg ile K karenin büyüklüğü birbirine eşit olursa bu cismi etki eden net kuvvetin sıfır olması demek arkadaşlar. Newton'un birinci hareket yasasını hatırlayalım. Cismi etki eden net kuvvet sıfırsa cisim ya durur ya da sabit hızla hareket eder demiştik. Şimdi burada net kuvvet sıfır olduğu anda cismin bir hızı var. İşte net kuvvetin sıfır olduğu andaki hıza biz cismin limit hızı diyoruz sevgili dostlar. O zaman burada mg eşittir k kare eşitliği yazarsak buradaki v cismin limit hızı oluyor sevgili gençler. Ya buradan da faydalanarak cismin limit hızını buluruz. V limit hız mg bölü k çarpı a'nın karekökü şeklinde olur. Ama ben genelde böyle mg eşittir k kare yazarak soruları yorumlamayı tercih ediyorum arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Şimdi az önce ivmenin azaldığını söylemiştik. İşte burada yine ivme azalacak şekilde cismin hız zaman grafiği çizilir. Cisim limit hıza ulaştığında bakın artık hızı sabittir. Sabit hızla yoluna devam eder. Cismin hız zaman grafiği de şekildeki gibi çizilir. Sıradaki sorumuza bakalım sevgili dostlar. Yeterince yüksekten serbest bırakılan özdeş silindirlerin limit hızları oranı V1 bölü V2 kaçtır? Sevgili arkadaşlar birinci şeklimize baktığımızda hemen cismin ağırlığını yazalım. M çarpı G eşittir K çarpı A çarpı V kare. Alan bu cisim yukarıdan aşağı düşerken bakın bu cismin kesit alanı şurası oluyor. Yani şuradaki dairenin alanı. Bu da pi çarpı R kare kadar. Pi'yi 3 al dediği için direkt burayı 3 çarpı R kare alıyorum. Çarpı limit hızın karesi V1'in karesi diyorum sevgili dostlar.
Şimdi ikinci şekle bakalım. İkinci cisim için yine M çarpı G eşittir K kare yazıyorum. K çarpı. Bu sefer alanımız bakın alan en büyük kesit alanı çapın olduğu doğrultu. Çapımız yarıçap R kadar olduğu için çapımız burada 2R. Bakın şurada da yükseklik yine 2R'ye kadar, yani şurası da 2R. Ya aslında burada şöyle 3 boyutlu düşündüğümüz zaman bir kare oluşuyor arkadaşlar. Çünkü şurası 2R'ye kadar, şurası 2R'ye kadar. Bu karenin alanı da 2R çarpı 2R'den 4R kare yapar. O zaman buraya 4R kare dememiz gerekiyor. V2'nin karesi dersek taraf tarafa oranlarsak eşitliğin sol tarafındaki MG'ler birbirini götürdü. K'lar ve R kareler gitti. Gerekli düzenlemeleri yaptığımızda V1'in karesi bölü V2'nin karesini 3 bölü 4'ü karşı tarafa 4 bölü 3 olarak attık. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda V1 bölü V2 buradan 2 bölü kök 3 çıkar sevgili gençler. Sıradaki sorumuza bakalım sevgili dostlar. Hava sürtünmesinin ihmal edilmediği ortamda yerden yukarı doğru V0 büyüklüğündeki hızla atılan cismin limit hıza ulaşmadığı biliniyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar cismi yerden yukarıya doğru atıyoruz. Cisim yukarıya doğru çıkarken bakın hız vektörü yukarıya doğru. Cismin ağırlık vektörü aşağıya doğru, hava direnç kuvveti aşağıya doğru. Şimdi cismin çıkışı için F net eşittir M çarpı A yazdığımızda şöyle M çarpı A yazdığımızda net kuvvet G artı FD kadar eşittir M çarpı A çıkış yazdık. Şimdi buradan bir de inişi yorumlayalım arkadaşlar. Şimdi sevgili dostlar bakın cisim şimdi aşağıya doğru inerken hız vektörü aşağıya doğru, ağırlık kuvveti aşağıya doğru, hava direnci hareketine ters yönde, yani yukarıya doğru olmalı. Yani cisim aşağıya doğru inerken bu sefer ağırlık kuvvetinden hava direncini çıkartıyorum. M çarpı A iniş diyorum. F net eşittir MA'dan. Şimdi dikkat ederseniz kütleler aynı zaten. Bakın cismin çıkarken ki cismi etki eden net kuvvetin büyüklüğü daha fazla. Bu yüzden cismin yukarıya çıkış ivmesinin aşağıya iniş ivmesinden daha büyük olması gerekiyor. Yani burada A şıkkı doğru olmalı sevgili dostlar. Şimdi cisim çıkarken de inerken de aynı yolu alıyor. Arkadaşlar burada x eşittir v ortalama çarpı t yazarsanız. Şimdi burada ortalama hızımız şu. Hani ilk hızımız v0, maksimum yükseklikte hızımız 0. Aşağı indi. Bu cisim şuraya belli bir hız büyüklüğüyle gelecek.
Bir kere ortamda sürtünme olduğu için tabii ki de buraya daha küçük büyüklükteki, yani V0'dan daha küçük bir hızla ulaşmalı. Ortamda sürtünme olduğu için. Yani bir kere bundan dolayı ben cismin yere V0'dan daha küçük bir hızla ulaşacağını söyleyebilirim. Şimdi çıkış süresiyle ilgili de şöyle bir yorum yapıyorum. Cismin yukarıya çıkarkenki ortalama hızı bakın V0 artı 0, yani ortalama hızımız burada V0 bölü 2 kadar. Yere düşerkenki ortalama hızımız yere çarptığında hızı V0'dan küçük olduğu için daha küçük. Yani cisim çıkarken ve inerken aynı yol alıyor ama çıkarken ortalama hızım daha büyük. O zaman ortalama hızım daha büyükse bu yolu daha kısa sürede alırım. Yani ben buradan cismin çıkış süresinin iniş süresinden daha kısa olduğunu söyleyebilirim. Burada şu yorum da yapılabilirdi. X eşittir 1 bölü 2 A çarpı t kare yazdığınızda cismin çıkarken ve inerken aldığı yol aynı, 1 bölü 2'ler aynı. Arkadaşlar cismin çıkış ivmesi daha büyük olduğu için aşağıya çıkış ivmesi daha büyük olduğu için çıkış süresi daha küçük olmalı şeklinde de yorum yapılabilirdi sevgili dostlar, aklınızda bulunsun. Bundan dolayı cismin çıkış süresi iniş süresinden kısadır ifadesi doğru olmalı. Hareket süresince cismin ağırlığı ile hava direnci aynı doğrultudur. Arkadaşlar cisim yukarıya doğru çıkarken ağırlık aşağıya doğru, hava direnci aşağıya doğru. Cisim aşağıya inerken ağırlık aşağıya doğru, hava direnci yukarıya doğru. Sonuç olarak bakın birbirine paralel, birbirine paralel, yani aynı doğrultudalar. Dikkat edin, aynı yöndeler demiyor. Aynı doğrultudadırlar diyor. O yüzden buradaki ifademiz doğru olacak. E şıkkına bakalım. Cismin maksimum yükseklikteki ivmesi sıfırdır. Gençler cisim maksimum yüksekliğe çıktığında maksimum yükseklikte cismi aşağıya doğru ağırlık kuvveti etki ediyor. Cismin maksimum yükseklikteki hızı sıfırdır. Bundan dolayı cismi etki eden hava direnci sıfır. Eğer Newton'un hareket kanununa göre F net eşittir ma yazarsanız net kuvvet burada mg kadar, yani cismin ağırlığı kadar. M çarpı A yazdığımızda m'ler birbirini götürecek. Buradan cismin ivmesi yerçekim ivmesi kadar olacak. Yani maksimum yükseklikte ivmemiz sıfır olmayacak. Bu yüzden buradaki ifademiz yanlıştır sevgili gençler. Sıradaki sorumuza bakalım. Hava ortamında yere dik doğrultuda düşen limit hıza ulaşmış bir cisim için yargılarından hangileri doğrudur? Bir mekanik enerjisi sabittir. Gençler cisim eğer limit hıza ulaşmışsa artık sabit hızla hareket ediyor demektir. Yani eşit zaman aralıklarında eşit yollar alır. Cismin mekanik enerjisi ise kinetik artı potansiyel demekti. Hızı sabit olduğu için 1 bölü 2 mv kareden hatırlayın. 1 bölü 2 mv kareden bunlar sabit. Hız da sabit olduğu için kinetik enerji sabit olacaktır.
Potansiyel enerjiyi MGH'tan buluyorduk. Kütle ve yerçekimi ivmesi sabit. H yüksekliği azaldığı için potansiyel azalır. Buna bağlı olarak toplam mekanik enerjim azalır. Yani sabittir ifadesi yanlış olmalı. Birinci önermenin olduğu şıkları direkt eledim. 2'ye bakıyorum. Sabit ivmeli hareket yapar. Arkadaşlar bu cisim limit hıza ulaştığı için cismi etki eden net kuvvet sıfır. Net kuvvet sıfır olduğu için cismin ivmesi de sıfır. Sıfır demek yokluk demektir. Olmayan bir şeye sabit diyemezsiniz arkadaşlar. O yüzden burada ivmemiz sabit değildir. Yani ivmemiz yoktur. 3. Hava direnci sabittir. Arkadaşlar net kuvvet 0, yani bu mg ile hava direncinin yani K karenin birbirine eşit olduğu anlamına geliyor büyüklük olarak. Tabii ki de burada hava direnci artık ne olacaktır? Sabit olacaktır. Bu yüzden 3. ifademiz doğru. Yani cevabımız yalnız 3 olmalı. Sıradaki sorumuza bakalım sevgili dostlar. Hava direncinin ihmal edilmediği bir ortamda yerden belli bir yükseklikten aşağıya doğru atılan cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre ilk atıldığı anda cismin ivmesi kaç G'dir? Arkadaşlar şöyle cismimizi düşünelim. Bakın cisim ilk atıldığı anda dikkat edin. Hız büyüklüğü 3V, yani aşağı doğru 3V dedim. Gençler bu cisim 2V'lik hıza ulaştığında evet artık sabit hızla hareket yapıyor. Demek ki limit hıza ulaşmış. Peki cisim limit hıza ulaştığında ne oluyordu? Cismin ağırlığı K çarpı A çarpı V kare, hızı 2V olduğu için 2V'nin karesi 4 tane V kare yapar. Yani 4 tane K kareye eşit oldu. Yani sonuç olarak buradan K kareyi mg bölü 4 bulursunuz. Böyle bir denklem yakaladık. Bu bir kalsın. Şimdi başlangıç için yazalım. Cismin ilk atıldığı andaki ivmeyi sorduğu için ilk atıldığı konum burası. Aşağıya doğru cismin ağırlığı var. Yukarıya doğru sürtünme kuvveti etki ediyor. K kareden buluyordunuz. Cismin ilk hızı 3V olduğu için 3'ün karesi 9, yani burada 9K kare bir kuvvet etki ediyor. Hava direnci etki ediyor yukarıya doğru. K karenin mg bölü 4 olduğunu söylemiştik. O zaman 9 tane K kare 9 bölü 4 mg demektir. Şimdi şuradaki konum için, yani ilk atıldığı konum için burada Ft eşittir m çarpı A yazarsak hava direnci yukarıya doğru 9 bölü 4 mg kadar, aşağıya doğru cismin ağırlığı var mg kadar, eşittir m çarpı A dersek 5 bölü 4 tane mg'yi m çarpı A buluruz. M'ler birbirini götürdü. Buradan cismin ilk atılma ivmesini 5 bölü 4 G kadar buluruz sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Herkese başarılar dilerim. Hoşça kalın, esen kalın.